beş dakikada hazırlayabileceğimiz yumuşacık mayasız poğaça yapıyoruz. Yoğurma kasem bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe maden suyu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı dolusu tuz, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayrılacak, iki paket kabartma tozumu ekleyip unumu da yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan yumuşak kıvamda hamur elde edene kadar yoğurdum. Toplamda altı buçuk su bardağı kadar un kullandım. Tabii ki sizlerin un markanıza ve kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuzu dinlendirmeden on beş bezeye ayırıyorum ve güzelce yuvarlayıp elimle açıyorum. İçine peynirli iç harcımı ekliyorum. Sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Şeklinde verip yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Bir adet yumurta sarısının içine yarım çay kaşığı pekmez ekleyip güzelce poğaçamın üzerine sürüyorum. Beyaz susam gezdirip bıçak yardımıyla bu şekilde çizikler oluşturuyorum. Öncesinde beş dakikalık ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.